Bolu artık resmen turizm şehri oldu. Kartalkaya Kayak Merkezi'nden Karacasu Termal Turizm Merkezi'ne kadar yaklaşık elli bir bin dört yüz elli hektarlık alanın Bolu Köroğlu Dağı Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi olarak ilan edildiğine dair Bakanlar Kurulu Kararı yirmi iki Ağustos iki bin on beş tarihli Resmi Gazete'de yayımlandı.
Geçmişten beri arzu ettiğimiz, uzun yıllardan bu yana arzu ettiğimiz, ciddi emek sarf edilen ama sonuçta e, başlangıcı nihayete eren bir karar bu. Neden başlangıcı diyorum? Çünkü bu bölgenin ilan edilmesi başlı başına yeterli bir e, iş değil. Bundan sonra artık bölgenin tamamının planlanması, altyapı yatırımlarının gerçekleştirilmesi e, ve özel sektörün gerek ulusal gerekse uluslararası özel sektörün bölge e, üzerinde turizm yatırımları yapmasıyla beraber Bolu havuzuna, dolayısıyla ülke ekonomisine, ülkeye çok ciddi katkı sağlayacak e, bir projeden bahsediyoruz.
Yayınlanan karar sonrasında Bolu Merkez, Dörtdivan, Kıbrıscık ve Seben ilçelerinin sınırları içinde kalan ve Seben Taşlıyayla Gölü, Aladağ Göleti ve kamp alanlarını da kapsayan alan çok çeşitli spor ve doğa turizmi yatırımlarına imkan sağlayacak.
Turizm gelişim alanı ile ilgili olan gelişmenin nihayete ermesi de hepimiz için bir sevinç kaynağıdır, övünç kaynağıdır.
Karar sonrası Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanlığı'nda basınla bir araya gelen İl Başkanı Yüksel Coşkunyürek ve konunun Ankara'da takipçisi olan Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun açıklamalarıyla kamuoyunu bilgilendirdi.
Bu Bolu'muzun gelişmesi açısından çok önemli bir e, karar olarak görmekteyiz. Çünkü Bolu e, turizme hedefini yöneltmiş ve geleceğini turizmle gören bir kentimiz ki turizm kentidir diye bunu sık sık dile getiriyoruz. Ve böyle bir kararın Bolu'muz için çok önemli olduğu inancındayız.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun açıklamasında karşılaşılan güçlükleri nasıl aştıklarını söyledi.
Uzun süreçli bir çalışma neticesinde aslında yaklaşık dört beş ay kadar önce netice, neticelenecek idi Sayın Başbakanımızın İl Kongresi'nde vermiş olduğu sözle birlikte. Hatta e, bütün Bakanlar Kurulu'nda imza açıldıktan sonra Orman Bakanlığı nezdinde bir tıkanma oluştu. Bunun sebebi de üçgen şeklinde bulunan üç tane bölge var. Bunlar e, Tabiat Parkı, yani Orman Bakanlığı'nın Milli Parklar Genel Müdürlüğü bünyesinde Tabiat Parkı olarak belirlediği alanlar.
Bu alanların bu bölge içerisinden çıkartılmasıyla alakalı Orman Bakanlığı'nın bir görüşü oldu. Tabiat parklarının düzenlemesini, e, gelişimini, uzun vadeli gelişim planlarını Orman Bakanlığı kendi içerisinde yapmak arzu ediyor. Dolayısıyla e, bu alanların tekrar plan içerisinden çıkartılması, planın revize edilmesi ve yeniden Bakanlar Kurulu'na imzaya girmesiyle alakalı bir süreç yaşadık.
Ercoşkun bu teşvikten özellikle otel yapmak isteyen yatırımcıların da faydalanabileceğini kaydetti.